Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. BIST yüz endeksinde hafta başından bu yana realizasyonlar devam ediyor. Yarın Hafize Gaye Erkan Başkanlığı'nda yapılacak ilk Merkez Bankası toplantısı var. Faiz kararına ilişkin beklenti yelpazesinin geniş olması tahminlerdeki belirsizlik nedeniyle yatırımcıların hisse senedinde hem kar realizasyonlarına gitmesini hem de yeni alımlar için temkinli davranmasını sağlıyor. Döviz kurunda oluşabilecek her hızlı değişim portföyler içerisinde seçilmiş olan hisse senetlerinin net döviz pozisyonlarına bağlı olarak kendi içerisinde ayrışma sağlayacaktır. Bu durumda piyasada net yön bulunmadığını söyleyebiliriz. Yurt içi piyasada bugün kapasite kullanım oranını ve reel sektör güveni verilerini takip ediyor olacağız. Avrupa borsaları dün sabah satıcılı başlamıştı. Avrupa bölgesinde gelen veriler içerisinde inşaat izinleri önceki döneme göre artış gösterdi. Almanya üretici fiyat endeksinde ise son on altı yılın en düşük marjinal artışı görülmüş oldu. Avrupa'da beklenilen seviyeye ulaşılamamış enflasyona rağmen marjinal artış hızındaki zayıflamanın devam etmesi Euro kanadında orta vadede yatırımcı için cazip pozisyonlar oluşturabilir. Dün açıklanan dikkat çeken bir başka veri ise Almanya nüfusundaki otuz iki yılın en yüksek artışı oldu. İş gücü piyasasında önemli yere sahip olan Almanya'nın Avrupa ekonomisindeki yeri nüfus artışıyla beraber daha da artmış oluyor. Almanya nüfusu önceki yıla göre bir milyon yüz yirmi iki bin kişi artarak seksen dört milyonun üzerinde rekor bir seviyeye ulaştı. A B D'ye bakacak olursak dün A B D tarafında açıklanan konut sektörü verileri oldukça güçlü geldi. Bugün Fed Başkanı Powell kongrede sunum yapacak. Küresel tarafta Fed'in yıl sonuna kadar yirmi beşer baz puan beklenen artışları ne zaman yapacağına dair ipuçları verilmesi bekleniyor. Fed'in Haziran ayına ilişkin toplantısında faiz yönünde kararının sabit kalmasına rağmen açıklamaların şahin olması ons altın tarafında fiyatların geri çekilmesini beraberinde getirmişti. Bu hafta majör bir değişiklik olmamasıyla beraber fiyatların daha çok dengelenmeye çalıştığı bir hafta oluyor. Dolar endeksi yüz iki virgül altı puanda, ons altın bin dokuz yüz otuz üç dolar, gram altın bin dört yüz altmış altı Türk lirası, dolar kuru ise yirmi üç lira elli altı kuruştan işlem görüyor. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.